Şok marketlerde bu hafta başlamış olup 26 Kasım'a kadar geçerli temizlik ve gıda ürünleri indirimleri var. Hep birlikte resmi katalogdan inceleyelim arkadaşlar. Palet saç boyası çeşitleri farklı renklerde 89 lira. Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1440 ml 125 TL. Sleepy Natural bebek bezi her bir paketi 99 lira. Sleepy Natural kilot bez 99 TL. Aptamil çocuk devam sütü çeşitleri bir alana bir bedava kampanyası varmış, bunda söyleyelim. 250'şer gram 250 TL. Bingo Fresh yüzey temizleyici 2,5 litrelik 74,90. Cif krem sprey limonlu ya da amonyaklı 750'şer mililitre tanesi 59 lira. Destek için videoyu beğenelim, kanalımıza abone olalım, bildirim zili var, ona tıklayın, tümünü de açın ki haberiniz olsun her şeyden. Familia Natürel kağıt havlu 16'lı 155 TL. Mis yarım yağlı süzme beyaz peynir yarım kilogramlık kutusu 59,90. Mis tulum peyniri 300 gram 89 lira. Lio salamura siyah zeytin yarım kilogramlık kavanozu 79,50. Seyidoğlu cevizli helva 350 gramlık paketi 49,90. Aytaç dana sosis 190 gramlık 63,50. Bu indirimler 26 Kasım 2024 tarihine kadar geçerli. Lio biberli yeşil zeytin 400 gram 59,50. Mis hazır salep 1 litre 49,90. Deren çay bergamot aromalı yarım kilogramlık paketi 59,50. Yani ne kadar oluyor? Kilosu 120 TL yaklaşık. Ülker Altın Başak çörek otlu ve kinoalı beşli paketi light ürünlerden 29,90. Nestle damak çikolata 70 gram öğretmenlere özel. Bu arada tüm değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Saygılar. 49,90 arkadaşlar. Yumak makyaj temizleme mendili içerisinde 20 tane var. 33,50. Monamor Lip Balm dudak bakım kremi 79,90. Bizim Vatan nar ekşisi 250 ml 59,50. Amigo yer fıstığı ezmesi 340 gram 59,90. Pia mandal toka ikili takımı 89,90. Videoyu beğenip destek olanlara teşekkür ediyoruz bu arada. Sağ olun değerli takipçilerim. Head and Shoulders şampuan çeşitleri 330 ml 99,95. Nivea el kremi, bunun geleneksel kutusu vardı böyle metal, çocukluğumdan beri hatırlarım. Lacivert aynı renkte metal kutuları vardı. 55 TL arkadaşlar, bu sefer tüpe almışlar.
Gillette Permatik tekli ya da banyo beşli 55,50, yani tek bıçaklı var ya da banyo için olanlar. Rexona Cotton Dry Stick ya da Men Cobalt Dry 50'şer 40'ar mililitre tanesi 103,50. Emotion ya da Blade markasından deodorant çeşitleri var. Farklı kokularda 79,50. Nivea Men Fresh Active Stick ya da Fresh Natural Stick. Biri kadın biri erkekler için farklı kokular 103,50. Öğretmenler Günü'ne özel menekşe çeşitleri var. Her biri 59,90. Bakalım gıda ve kahvaltılık ve pastacılık ürünleri de bayağı bir şeyler var şok mağazalarında bu kategoriden ürünler için. Mis Labne 200 gram 29 TL. Piyale puding bitter çikolatalı, çikolata parçalı ya da kakaolu 12,90. Pasta mumu ve altlığı onlu paketi 19,95. Taşkale tahin 600 gramlık kavanozu 94,50. Videoyu beğenip yorum yazanlara ve abone olanlara da çok teşekkürler bu arada. Sağ olun. Yorumlarınız, beğenilerinizi görüyoruz. Mutlu oluyoruz destek olunca. 25 TL ve üzeri indirimlerde neler var? Sıra onlara geldi. Biscolata Star sütlü çikolatalı altılı paketi 39 liraya geliyor. Sensodyne tam koruma beyazlatıcılı diş macunu 50 mililitrelik kutusu da 50 TL'ye geliyor 25 lira üzeri alışverişte. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti 36'lı paketi de aynı kampanya kapsamında 155 TL. Sleepy Extra ıslak havlu 70'li paket var. 3 tane 70'li paket var. Bu da kasada 70 liraya geliyor. Devam edelim normal indirimlerden. Kapi ananaslı vişneli içecek birer litre tanesi 32 TL. Crown Gazoz 2,5 litre 29,50, bu markayı zaten şok mağazalarında bulabiliyoruz. Superfresh milföy hamuru 1 kilogramlık 69,90. Patos Rolls acı kırmızı biber aromalı, acı baharat aromalı ya da baharatlı 34,50 tanesi. Amigo tuzlu fıstık 200 gramlık 31,50. Amigo tuzlu tuzsuz ay çekirdeği iri boy 400 gram 42,95. Garnier makyaj temizleme suyu 400 ml 99,90. Oral-B diş eti bakımı derin temizlik diş macunu 65 ml 48,90. Gillette Blue 3 Comfort 3 bıçaklı ve üçlü paketi 129 TL. Şok aktüel ürünleri bu hafta Piyale sade krem şanti 150 gram 19,90, 2 tane paket varmış içinde. Piyale pudra şekeri 250 gram 14,90.
Pastacılık ürünlerinde Dr. Oetker bitter ve meyveli sos ikili set fiyatı 43,90. Dr. Oetker kilitli kakao 150 gram arkadaşlar, avantajlı paket 57 TL. Uno Anadolu sade ya da kakaolu pasta altı 280 gram 42,50. Piyale sade pasta kreması 140 gram 19,90. Mis krema %35 yağlı 32 TL. Piyale hamur kabartma tozunda da indirimler var arkadaşlar. Güzel indirimler. 15'li paketi mesela 13,50. Tanesi 1 liradan bile daha ucuza geliyor. Piyale çikolatalı sos 13,90. Anadolu Mutfağı Hindistan cevizi 50 gram 10,90. Anadolu Mutfağı tarçın 90 gram 19,90. Anadolu Mutfağı karbonat 100 gram 7,90. Bu baharat markasında da Anadolu Mutfağı'nı sadece şok mağazalarında görüyoruz herhalde. Bisto muhallebilik kadayıf 200 gram 25,95. Artık ne zaman bunu görsem. Önceden kadayıflı muhallebi vardı. Ne kadar güzel bizim tatlımızdı. Artık insanlar bunu Dubai çikolatası almak için çok soruyorlar, tüketiyorlar. O da ne bileyim böyle bir çeşit çılgınlık gibi arkadaşlar. Çok deli paralar yani. Ben yazık acıyorum ona verilen o kadar paraya. Amigo Antep fıstığı 150 gram 75,90. Dr. Oetker jelatin ikili 16,50. Dr. Oetker pişmeli pastacı kreması 18,75. Dr. Oetker pasta süsü 12,50, farklı farklı böyle şekillerde, renklerde. Dr. Oetker dekor süsleme glazürü 54,90. Ülker Bitter damla çikolata 49,90. Piyale şekerli vanilin 15'li 12,50. Piyale muz aromalı vanilyalı çilekli puding 9,50. Carmen tablet çikolata var. Bu da arkadaşlar 31 TL. Çok teşekkürler izleyip destek olanlara, videoyu beğenenlere, yorum yazanlara. Faydalı bulduysanız lütfen paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.